Nedir şikayetiniz? Yani.
Buraya gelişimizin sebebi kendi tüketici kullanıcı arızası sebebiyle motorun ayaklarının üzerine yere indirilirken düşmesi sonucu ekran başlıklarının kırılmış olması, ayna sap gidonunun kırılması bizim kullanıcı hatası olarak biliniyor. Ama buna rağmen biz bunu gelip ücretini ödeyip servisten bunu yenilemek istedik. Ücretini ödeyip 4-5 aydır bu konuyu 5 ay oldu. Servise aldığımız firmaya da bildirdik. Bildirmemize rağmen parça sorunu olduğu söyleniyor. Parça sorunu olan bir ürünü niye satıyorsunuz diyorum. Fabrika diyor, firma diyor, biz ne yapalım? Firma bunu bütün olarak çıkartıyorsa bu parçanın bir çıkarılan bir ürünün 10 yıl geriye dönük parçalarını satılması kanunu müeyyidesi nerede? Tüketici haklarına geliyorsun. Önce firmaya git. Firmayla yüz yüze bir görüş, iyice bir görüş. Firma adresini al. Motor bayisi, motor markasını olarak onları belirt. İsteklerini açıkla. O onun üstüne atıyor, oraya gönderiyor. Yani bizim suçumuz motor almak mı? Ben bu motoru aldık. Trafikte kullanmam için aynası olması lazım. Kullanırken kullanmasam da bunun sigortasını yaptırmam lazım. Fenli muayeneye götürsem, fenli muayene günü geldiğinde bunun aynası olmadan fenli muayeneden geçmeyecek. Böyle bir ürünlerin satışına denetim yönlerinden takipsizlik veyahut da ilgisizlik, vatandaşı çaresiz birebir perişan bırakmak konusunda yetkililerin de hiçbir şey yapmış olmaması, denetimlerin olmaması gerçekten üzüntü verici. Vatandaşın şu aralar çıkış aradığı bir dönemde yani her şey bir problem. Hiçbir şey konusunda bir denetimcimiz, takipçimiz yok anlamına geliyor. Her taraf motor bayisi. Satılan motorun markası, modeli ne olursa olsun, yan servisi, bunun bir servisi var mı? Yedek parçası var mı? Aldığın Çin malı üründen çoğunda, örneğin bizim aldığımız motorun markasının ismini söylemeye bile gerek yok. Kimseyi karalamayan. Aldığımız ürünün parçaları yok. Ne yapacağız biz bunu? Güzel ki dükkandan al, çok iyi, çok güzel. Ne olacak şimdi? Benim zararım ne olacak? 45-50 bin lira geçen sene alınan para bu sene değeriyle 79-80 bin lira diyor aynı motora. Yenisiyle mi değiştirecek? Hayır. Parçasının parasını verelim diyoruz. Ona da kabul etmiyor. Biz ne yapmamız lazım? Yetkililerin bu konular hakkında bence oturduğu dairelerden fabrika satanlar gezecek. Kardeşim sattığın ürünün yedek parçası var mı? 10 yıl geriye dönük parça sorunu var mı? Yani bu millet niye bu kadar perişan ediliyor? Bunların arkası bir araştırılması gerekiyor. Ben kendi kişisel görüşüm bu şekilde yani.
Peki motor alacaklara tavsiyeniz nedir yani?
Motor alacaklara tavsiyem kesinlikle bilindik motordan şaşmasın. Parçası var mı? Parçası olmayan bir motora bu 5 aşağıda, 3-5 aşağıda kredi kartıydı bilmem neydi, bunlara aldanmaya gerek yok. Bak bizim ailemizden birisi alıyor bu motoru. Motor alındığından beri sorunun problemi gitmedi. Önce motoruyla arıza oldu. Aylar sürdü.
Servis sorunuyla git gel hala gaz kesme muhabbeti devam ediyor. Kendi hatamızla tüketici hatasıyla ayna gidonu ön başlıkları kırıldı dedik. Çatlaklıklar görüntü itibariyle kirli bir görüntü veriyor dedik. Şunlar düzeltilsin, farına kadar yenilensin dedik. Abi parçası yok. Peki sattığın ürünün parçası yoksa niye teşhir ürünü olarak ekranda satıyorsun? Sattığın ürünü seni kimse niye denetlemiyorsa burada yetkili olarak oturmanın anlam manası ne? Kim ne yapmak istiyor? Herkes beylik peşinde, adamlık peşinde. Ortada millet gariban, zaten mazot fiyatları, benzin fiyatları uçmuş gidiyor. Millet demokratik en güzel çözüm diye bu şekilde yakıtı olmayan elektrikli araç veyahut da bu şekilde düşük yakıtlı motor üzerine dönmeye başladı. Bu da tüketicileri bu tarafa celbedince satıcıları da bu şekil milleti bir kez daha denetimsizlikten faydalanıp bu şekilde yollardan milleti kolayca kandırıp al sat problemlerine gidebiliyorlar. Bunlar çok yanlış. Ben buraya formu dolduracağım. Aldığım motor bayisinin ismini de söylemeye gerekirse resmiyete intikal edecek büyük olasılıkla. Bunun parçaları yoksa kardeşim niye satış yapıyorsun? Denetiminden, denetimcisinden, satıcısına kadar bütün hepsine şu an itibariyle şikayetimizi başlatacağız. Başka çaremiz yok. Allah yardımcımız olsun. Mülteci olmakla bir şey, mültecilere verilen destek bize verilmiyor yani. Vatandaş şu an sahipsiz durumda. Nereye gidersek gidelim Türk vatandaşı olmak bir nevi bitik. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sığınacak hiçbir yerimiz yok. Önce söz milletin ne yapmak konusunda bundan sonra iki kez düşünmek lazım. Parça konusu var mı yok mu? Birinci sorun bu. Yedek parçası yok. Dükkandan alırken var deniyor. Ama iste yok. Gir kardeşim bak dediğin zaman bu ürünün parçası yok. Buyur. Rezil bir motor. Hiçbir şeysi yok. Satmak dediğin mi peynir ekmek gibi gidiyor. Allah'a emanet olun kardeşim.